Evet arkadaşlar, bir elektrikli bisikletimizin arka motorunda tıkır tıkır sesler geliyormuş.
Sandalye çalmaya geldim.
Tıkır tıkır sesler geliyormuş. Yani motorun çalışmasında herhangi bir sıkıntı duymazsınız, arıza hissetmezsiniz. Sadece motor hareket halindeyken tıkır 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 diye arkadan ses gelir. Bu ya bu bilyada bozukluk vardır. Gördüğünüz gibi burada paslanmış zaten. Bunlar da boşluk yaratır. Ondan dolayı ses yapar. Ya da bir diğeri de burada bilya yatağını dikkat ederseniz burada şey yapmış, aşınmalar başlamış. Bu mil aşındığı için arka tekerde boşluk yapar ve bundan dolayı da motor hareket halindeyken tak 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 diye sesler yapar. Şimdi bunun bilya bozuksa biz her halükarda zaten bilyayı değiştiririz böyle bir durumda. Yeni bilya takıyoruz. Ondan sonra eğer ki sanayide tornacı falan tanıdığınız varsa bunun burasını komple kaynakla dolduruyorlar. Ondan sonra bilyaya göre yatak yapıyorlar. Tekrardan torna tesviye ediyorlar. Onu da yapmamız için ilk önce şu kabloları buralardan kesmemiz lazım. Kestikten sonra mili çıkartıyoruz. Ondan sonra buraya kaynakla dolgu yapıyorlar ve üstünden tornayla tesviye yapıyorlar. Ya da hiç öyle bir olayı bulamıyorsanız geçici bir çözüm diyeyim ben size. Burada bilye yatağının olduğu noktalara zımba yardımıyla nokta vurulup şişirilir. Şişirildikten sonra geçici bir çözüm olur, sesi keser. Ondan sonra artık ne kadar zamanda tekrardan arıza verir bilemem onu. Ama geçici bir çözüm olarak tamiri yapılıyor. Bu millerin sıfırını bulamadığımız için ben genellikle ya işte kaynakla dolgu yapıp tornacıda tamir yaptırıyorum. Ya da dediğim gibi zımba vuruyorum. Müşteriye de tabii ki bunu belirtiyorum. Yani ileride tekrarlar bu sesi diye bilgisini de veriyoruz. Çünkü tekrarlayıp da yanımıza gelip de ya usta yaptın aynı hatayı gene verdi demesin diye. Burada yardımcı oluruz inşallah size de. Kolay gelsin.